Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere matematik dersinizden 2. dönemin 1. yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde gösterilen harflere karşılık gelen kesirleri yazınız diyor. A, B ve C harfleri gösterilmiş. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Şöyle ilk önce yerlerini hazırlayayım. Kesir çizgilerini koyayım. A harfi bir bütün kaça kesilmiş ona bakacağız. Payda yapacağım çünkü paydayı yazacağım. Bakın her bütün 1, 2, 3'e kesilmiş. Bakın bu da 3'e kesilmiş. Hepsi yani burası da 3'e ayrılmış. O zaman bizim paydamız 3 olacak. Bunun paydası da 3 olacak. Bunun paydası da 3 olacak. Şimdi öğrencilerin yaptığı hatayı söyleyeyim. Öğrenciler bütün sayı doğrusunu sayıyor. 3, 6, 9, 12. Buraya 12 yazılacak zannediyor. Yanlış. Yani puan alamazsınız. Bir kere paydamız 3 olacak. Nereden buna karar verdik? Her bütün 3'e ayrılmış çünkü. Şimdi A harfi nerede? Hemen başlıyoruz sıfırdan ve adım adım gidiyoruz. Bir adım. Bakın başlangıç noktasını saymayalım. Çünkü buradan başlıyoruz. Attığımız adımları. Bir adım, iki adım, 3 adım, 4 adım, 5 adım. Burası 3'te 5 oldu. Sonra B harfine gidelim. 5'ten sonra 6, 7, 8. adım. Daha sonra 9, 10. Bakın ne oldu? A harfi 3'te 5, B harfi 3'te 8, C harfi de 3'te 10 oldu. Ve üçü de bileşik kesir. Doğru çünkü bakın bir bütünden daha ilerideler zaten. Basit kesir olsaydı 0 ile 1'in arasında olurlardı. Devam edelim ikinci soruya. Sinemadaki film saat 12.30'da başladı. Saat 14.15'te bitti. Film kaç dakika sürdü diyor. Şimdi 14.15'te bitmiş. 12.30'da başlamış. Çıkaracağız yani. Fakat bir sorunumuz var. Dakikalar 15 var. Burada 30 var. Çıkaramıyoruz değil mi? Önce dakikalardan başlayacağız tabii ki. Şimdi 15'ten 30 çıkmıyorsa ne yapıyoruz o zaman? Komşudan 1 saat alıp buraya veriyoruz. 1 saat 60 dakika. Burada da 15 dakika var. 75 oldu. Komşuda ise 13 kaldı. 13 saat. Şimdi çıkarabiliriz dakikaları. Bakın 5'ten 0 çıktı. 5 ve 4. 1 o kaldı burada da. Yani 1 saat 45 dakika. Peki bunu dakikaya döndüreceğiz. 45 zaten dakika. Şu 1 saati 60 olduğuna göre 60 ile 45'i topluyoruz. Eşittir ne oluyor? 105 dakika sürmüş. Yani cevap C şıkkı oluyor. Devam edelim. Üçüncü soruya geçelim.
Aşağıdaki resimlerde gösterilen kesirleri yazınız diyor. İlk resimde bir bütün kaça ayrılmış bakıyorum, 8'e ayrılmış. 8'de kaç tane boyanmış? 6 tane. Basit kesir. 8'de 6. Burası bakıyorum 6'ya ayrılmış. 2 tane boyanmış. 6'da 2. Yine basit kesir. Burada bir tam sayılı kesir görüyorum. 2 tam var. Başa yazıyorum. Sonra diğer bütün 4'e ayrılmış ve 1 tane boyanmış. 2 tam 4'te 1. Yine tam sayılı bir kesir var. 3 tane tam görüyorum. Sonra diğeri 6'ya ayrılmış ve bakıyorum 4 tane boyanmış. Yani 3 tam 6'da 4. Burada ise bir bileşik kesir görüyorum. Bakıyorum bir bütün 4'e ayrılmış. Her bütün 4'e ayrılmış. O zaman payda 4 olacak. Kaç parça boyanmış? 4, 8, 9. Yani 4'te 9 olacak. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen zaman ölçülerini istenen birim cinsinden yazınız diyor. Saatleri dakika yapacağız. Yani 60 ile çarpacağız 5'i. 5 çarpı 60 ne yapar? 300 dakika. Burada saniyeyi dakika yapın diyor. 540 vermiş. 540'ı dakika yapmak için 60'a bölüyoruz. Şimdi bölme yaparken şöyle bir kolaylıkla düşünebilirsiniz. Bakın 54 var değil mi 540'ın başında? 60'ın başında da 6 var. Yani 54'te 6 9 defa oluyor ya, hani buradan anımsayabilirsiniz. Kolaylık olsun diye söylüyorum. 9 kere 0 0, 9 kere 6 54. Çıkarıyoruz. Kaç oldu? 9 dakika. 6 ay 2 hafta kaç gün eder diyor. Şimdi 6 ay 30 günden hesaplıyoruz. Matematikte işlemler yaparken böyle herhangi bir ay ismi belirtilmediyse 6 ay diyorsa biz onun 30 gün olarak alıyoruz. 6 çarpı 0, 6 kere 3 18, 180. 2 hafta var bir de 180. Bir haftada 7 gün var. 2 çarpı 7 14. Bunları topladığımız zaman ne oluyor? 194 gün oluyor. Demek ki buraya 194 yazacağız. 18 ay nokta nokta yıl ve nokta nokta ay. 18 ayı bir yılda 12 ay olduğu için 12'ye bölüyoruz. Ya da çıkarma da yapabilirsiniz. Yani 18'den 12'yi çıkarabilirsiniz. Ben bölmeyle yapıyorum hep. Ne kaldı? 6. Yani bir yıl 6 ay oldu. Bu şekilde belirtilen, istenilen gibi gösterdik. Aşağıda verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız diyor. İlk grupta paydalar aynı. 9, 9, 9, 9. Peki bunlardan hangisi en büyük? Bunu şöyle hayal edin. Bakın herkeste birer tane karpuz var. İşte 4 kişi var. Herkes birer karpuz. Herkes karpuzunu 9'a ayırmış. Bir tanesi 3 parça yemiş. Diğeri 4 parça. Bakın parçalar eşit. Herkes eşit ayırdı çünkü. 9, 9, 9, 9. Burada en büyük olan en çok yiyen oluyor. Yani 9'da 9. Onu başa yazıyoruz. Büyüktür. Sonra 9'da 5.
Sonra büyüktür 9'da 4 ve en küçük 9'da 3. Buradan şu kuralı hatırlayalım. Paydalar eşit olduğunda yukarıdakilerden çok olanı seçerseniz, yani şunu büyük olanı bulursunuz. Diğerinde farklı bir durum var. 7, 7, 7, 7. Üstteki sayılar aynıysa alttakilerden az olanı seçmelisiniz. Yani burada 7 bölü 2 en büyük. Sonra 7 bölü 3. Sonra 7 bölü 4. Sonra en küçük 7 bölü 8 oluyor. Altıncı soru. Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Neye dikkat edeceğiz? İlk önce 9'da 4. Yani bir bütünü 9'a ayıracağız. Paydaya bakacağız. Şuraya 0 koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İşte bakın bir bütünü 9'a ayırdım. Dördüncü adıma gideceğiz. Hopluyorum. 1 adım, 2 adım, 3 adım, 4 adım. Yani şurası. Göstereceğim yer. Burası 9'da 4. Diğerinde bileşik kesir var. Şuna dikkat edelim. Paydamız 4 olacak. 0'ı koydum. 1, 2, 3 ve 4. Yeter mi? Yetmez. Çünkü 6 adım gideceğiz. O zaman bir tane daha ayıracağım. Kaça? Yine 4'e. 1, 2, 3 ve 4. 2 bütün oldu. Şimdi yeter. Bakın 1 adım, 2 adım, 3, 4 adım, 5 ve 6. Yani şuraya geliyor. Demek ki 6 bölü 4 burasıymış. Bunu da böyle anlattık. Şimdi geldik grafiklere. Aşağıdaki sütun grafiğini inceleyelim, soruları cevaplayalım diyor. En uzun boylu öğrenci kimdir? Hemen zaten şekillerden anlıyorsunuz. Nihat değil mi? Nihat. En kısa boylu öğrenci bakıyoruz. Sevgi. Nihat Sevgi'den kaç santimetre uzundur? Nihat'a bakıyorum 200. Sevgi'ye bakıyorum 100. Çıkardığım zaman ne kalıyor? 100 kalıyor değil mi? O zaman 100 santimetre uzun. Salih Melih'ten kaç santimetre kısadır? Melih'e bakalım 175. Şurada yapalım onu da. Salih'e bakalım 125. Ne kadar kısaymış? Çıkardığımız zaman 50 santimetre kısaymış. Derya 1 metreden kaç santimetre fazladır diyor. Derya'ya bakalım 150. Şuradan görebiliyoruz. 1 metre ne kadar? 100. Ne kadar fazla oluyor o zaman? Zihinden de yapabiliriz. 50 santimetre fazla oluyor. 8. Bir koşucu ilk koşu pistini 7 dakika 36 saniyede, diğer koşu pistini 10 dakika 25 saniyede koşabilmektedir. Buna göre ikinci koşu pistini koşma süresi birinci koşu pistini koşma süresinden kaç saniye fazladır? Yani 10 dakika 25 saniyeden, o şöyle yazalım. 10 dakika 25 saniye, 7 dakika 36 saniyeyi çıkaracağız. Ne kadar fazla. Güzel yazamadım. Evet. Şimdi ilk önce saniyelerden başlıyoruz. Yalnız çıkaramıyoruz. Bakın 25'ten 36 çıkmıyor. O zaman komşudan bir dakika istiyoruz. Bir dakikayı aldık, buraya verdik. Tabi buraya verdiğimizde saniyeye döndürmemiz lazım. Burası saniyelerin grubu değil mi? 1 dakika 60 saniye. 25 de burada var. 60 ile 25'i toplayınca ne yapar? Zihinden topluyorum. 85 eder. Burada 9 dakika kaldı. Şimdi 5'ten 6 çıkmaz. 15'ten 6 çıktı 9. 7'den 3 çıktı 4. 49 saniye. 9'dan 7 2 dakika. Yani 2 dakika 49 saniye. Peki bunları ne istiyordu benden? Saniye olarak. Zaten bunlar 49 saniye. 2 dakika ne kadar yapar? 2 çarpı 60 120 eder değil mi? 120 ile de 49'u birleştiririz. Onu da ayrı göstereyim. Ve toplamda ne kadar olduğunu anlarız. 0,9 daha 9, bunu yazmıştım. Sonra toplamama devam ederken kalem düştüğü için <laughs> burası boyandı. Ben de üstünü düzeltmek zorunda kaldım. Devam ediyorum. 2, 4 daha 6 yazalım. Sonra 1 aşağıya. Yani ne oldu? 169 saniye. Cevap B şıkkı oldu. İşaretliyorum. 9. soru. Babam 832 TL parasının 8'de 3'ü ile bana bisiklet aldı. Geriye kaç lirası kaldı diyor. Şurada iki defa yazılmış fazladan. Şimdi 832'nin 8'de 3'ünü bulacağız. 832'yi önce 8'e ayıracağız. 8'de 8 bir kere var. Çıkarıyorum. 3'ü getirdim. 3'te 8 yok. O zaman bir 0 koyuyorum. 2'yi getirdim. 32'de 8 4 kere var. Evet. Ne oldu? 104. 3 parçası söylüyordu. 104 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 4 12. 3 kere 0 0. Elde var 1. Ne oldu? 312. 312 liraya bisiklet almış. Ama bize geriye ne kadar kalır diyordu. O zaman 832'den 312'yi çıkarıyoruz. 0, 2, 520 TL kalıyormuş. Yani cevap A şıkkı oluyormuş. 10. soru. Berkay'ın bilyelerinin 11'de 3'ü mavi, 11'de 2'si kırmızı, geri kalanı ise sarıdır. Buna göre Berkay'ın bilyelerinin kaçta kaçı sarıdır diyor. Şimdi mavilerle kırmızıları toplayalım önce. 11'de 3 artı 11'de 2 eşittir. İkisi beraber 11'de 5 yapıyor değil mi? Peki geriye kalanlar sarıdır diyor. Şimdi bilyelerin tamamı nerede? Onu biz kendimiz yazacağız. Bir şeyin tamamı payda 11 olduğuna göre üstü de 11. Bütün böyle olur yani. Bu kadarı mavi ve kırmızı. Bunları çıkarıyoruz o zaman.
Ve 11'den 5 çıktı 6. Burası da 11. Demek ki 11'de 6'sı sarıymış. Cevap C şıkkı oldu. 11. soru, dershanede yapılan bir deneme sınavı saat 13.30'da başlamıştır. Sınav süresi 100 dakika olduğuna göre sınav saat kaçta bitmiştir diyor. Şimdi 100 dakikayı biz ilk önce ne yapalım? Saat ve dakika olarak ayıralım. Yani 60'a bölelim. Bir kere var. Çıkarıyorum. 40. Yani 1 saat 40 dakika değil mi? Ve 13.30'da başlamış. 13.30 ile 1 saat 40 dakikayı toplarız. 0, 7, ne oldu? 14.70. Şimdi 14.70 diye bir saat olmaz. Şurada fazlalık var. 60'ı geçmemek lazım. O zaman bu 70'ten 60'ı alıp buraya gönderiyorum. 60 dakikayı ve buraya verirken onu bir saate döndürüyorum tabii. 60 dakika 60 olarak vermiyoruz yani buraya. 1 saat döndürüyoruz. O zaman burası oluyor 15. Burada ne kalıyor? 60 gidince 10 kalıyor. Demek ki 15 10'da bitmiş. Cevap C şıkkı oldu. Bu soruyla dersimizin sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.